Ticaret Bakanlığı iki bin on dokuz yılında Haksız Ticari Uygulamalar Yönetmeliğinde bir takım düzenlemelere gitmişti. Buna göre yüksek oranda şeker ve doymuş yağ içeren, aşırı tüketimi tavsiye edilmeyen ürün gruplarında çocuklara yönelik promosyonlara bir takım kısıtlamalar getirilmişti. Bunlardan biri ise çocukların ilgi alanları ve beğenilerine yönelik ürünlerin hediye olarak verilmesini düzenleyen maddeydi. Bu maddeye göre işte bu gördüğünüz matara içeriğinde yüz gramda yetmiş üç gram şeker bulunan bu ürünle birlikte verilemiyor. Nesquik markasıyla satışa sunulan ve içinde yüksek oranda şeker bulunan bu ürünle birlikte mataranın verilmesine engel olan yönetmeliğin amacı ise çocukların daha sağlıklı beslenmesini teşvik etmek, aşırı tüketimi tavsiye edilmeyen ürünlerin reklam ve promosyon yoluyla çocuklara özendirilmesinin önüne geçmek. Diğer yandan firma bu matarayı pakete yapıştırarak tüketicinin içerik bilgilendirme hakkını da elinden almaktadır. Bu mataranın bulunduğu ürünlerde hiçbir şekilde içerik bilgisi ve besin değerleri tablosu beyanları okunamamaktadır. Ticaret Bakanlığı'nı mevzuatın açık maddelerini uygulamaya, bu ürünleri toplatmaya çağırıyoruz.